Merhabalar, herkese günaydın. Nasılsınız bakalım? Umarım ki herkes çok ama çok iyidir. Günün mesajıyla, bugünün enerjileriyle yine sizlerleyim bu sabah. Bakalım sizler için neler var? Hep birlikte buna bakacağız. Ben hiç zaman kaybetmeden güzel bir gün olmasını diliyorum inşallah herkes için. Kartlarımı seçeyim. Sizler de buradan seçip dinleyebilirsiniz bugünün mesajlarını. Bakalım neler verecek bugünün enerjileri bizlere. Beraber buna bakacağız. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum inşallah. Bugün biliyorsunuz ki cumartesi hafta sonu, çalışmayanlar için e, iyi tatiller diyeyim. Ama birçok yer çalışıyor. Günaydınlar. Çalışanlara da kolay gelsin. İyi hafta sonları. Hemen seçip kartlarımı sizlere yorumumu aktaracağım. <clears throat> Bakalım günün enerjilerinde neler var. Oh, günün enerjilerinde bakın kolektife düşen kart üzüntü. Kolektifin birçoğunun üzüntüde olduğunu söyledi. Bir konuyla ilgili çok içten içe üzüldüğünüzü ve e, belki de çok fazla sizin bu durumu sizi yıprattığını verdi. Lütfen üzülmeyin. Konu her neyse üzüntüden çıkın, o moddan çıkın. Ee, üzüntü çalıştırdığınızda e, biliyorsunuz ki enerjinizi düşürüyorsunuz. Enerjinizi düşürdüğünüzde de ne oluyor? Olumsuzluklar hep sizi gelip buluyor. E, lütfen bu moddan çıkın. E, kolektife düşen bugünkü kart. Bu arada bakın <laughs> kalktığım gibi sizin karşınıza geçiyorum. Bu sabah da geceliklerimle üstümü bile değiştirmedim <laughs> sizler için. Hemen e, bir an önce size aktarım yapabilmek için. Sabah herkes alması için mesajlarını hiç vallahi zaman dahi kaybetmiyorum. Nasıl kalkıyorum geceliklerimle beraber <laughs> böyle sizin karşınıza. Çünkü diyorum beklemesin benim takipçim. Sabah kalktığında mesajını görsün, seçsin, bugün neler yapması gerektiğini öğrensin, bilsin. O yüzden acele ediyorum. Buna iki tane melek mesajı geldi. Onu çevirmeyeceğim. Bakalım. Evet. Son kartlarımızı da alalım. Aşk kartlarımızı. Küçük mesaj olarak bugün bunlardan destekleyelim arkadaşlar. Toparlak kartlardan destekleyelim bugün. Küçük mesaj.
Buna da iki tane geldi. <laughs> Bugün hep iki gidiyor. Çift çift. Hayırdır inşallah. Kartlar hep çift çift gidiyor bugün. Evet. Hemen şöyle koyalım. Herkes seçsin bakalım. Seçin bakalım. Bu arada kahve içenler varsa afiyet olsun. Ben de sarıyı seçeceğim bugün yine. Sarıda neler var bakacağız. Evet. Mavi arabayı seçenler, sizin bugünkü mesajınız neymiş? Hemen bakıyoruz. Düşünen kadın dedi. Oo, çok güzel. Düşünen kadın dedi. Bir durumu çok fazla düşünüyorsunuz. Belki de çok fazla kendinize dert edinmişsiniz. Her konuda böyle o kadar fazla düşüncede olduğunuzu söylüyor ki burada. Şimdi her neyse bu durum, çok fazla düşünmemeniz gerekiyor aslında. Biraz serbest bırakın, akışta kalın. E, durumu, anı yaşamaya çalışın. Siz bunu düşündükçe zaten bir blokajlar koyuyorsunuz. Birini aklınızda ve fikrinizde çok fazla düşündüğünüzü ve çok fazla yoğunlaştığınızı söyledi burada net bir şekilde. E, bu aşkla ilgili bir durum. Bakın burada aşıklar kartı geldi. Çok tutkulu ve heyecanlı, belki de çok fazla büyük bir aşk yaşadınız. E, belki şu an ex partneriniz bitmek zorunda kaldı ama siz bunu hala aklınızda, fikrinizde ve belki de e, hiç unutamadınız, hiç vazgeçemediniz. Öyle bir durum söz konusu. Bu düşünen kadın da ona gelmiş olabilir. Çok fazla beyninizde yer ettiği ve hayatınızın birçok alanını kapsadığını veriyor aslında. Unutamadığınız birinden de bahsedebilir. Eğer şu an beraberseniz çok büyük tutkulu bir aşkla yaşıyor olabilirsiniz dedi. Ama bu e, ben Bu aslında mavi arabada bir e, ayrılık enerjisi aldım. Çünkü kartlar da o yönde geliyor gibi. E, bakın hiçlik, yani bir boşlukta olduğunuzu ve artık hiçbir şekilde bir şeylerle ilgilenme istemediğinizi, hayattan belki de bazı şeylerden bile uzaklaştığınızı veriyor burada. Hiçlik, yani boşluk, boşluktasınız. Ne, ne bir yere tutunabiliyorsunuz, ne bir gideceğiniz bir yolu biliyorsunuz. Öyle bir durumda olduğunuzu da veriyor ama merak etmeyin diyor. Zamana bırakın ve tevekkül edin. Zamana bıraktığınız ve sabırla beklediğinizde mutlaka bir çıkış yolu ve bir durum düzeltmelere gidecektir bu sizin için. Ama aceleci davranmanız sizin önünüzü kapattığını artık hepimiz biliyoruz zaten. Her şeyin bir vakti zamanı vardır evrende. Sizler için de vakit ve zaman için sabredip tevekkül etmeniz gerekiyormuş. Bu durum düzelecek mesajı var ama sabretmeniz gerekiyor biraz dedi.
Baş melek Mikail gelmiş size. Bakın melek mesajı çok güzel. Yanındayım. Hayatında ilahi yaşam amacın üzerinde çalışmalarına yardım edecek değişiklikleri yapman için sana cesaret veriyorum dedi. Baş melek Mikail sizinleymiş. E, hayatınızdaki değişiklikleri olmasını istediğiniz dileklerinizi, gerçekleştirmek istediğiniz hayallerinizi Baş melek Mikail'e sunun. Ondan talep edin, yardım isteyin, izin verin. O sizin yanınızdaymış ve her istediğinizi yerinize getirebilme kapasitesine sahip bir en büyük birinci meleğimizdir aslında. Ondan yardım isteyin, çok faydasını görebilirsiniz. Bakın yine aşk kartınızda da aynı şey geldi. Melekler seninle, saflık ve sevgi dedi. Kesinlikle evren tarafından desteklendiğinizi veriyor mavi arabaya. Üzüntülerinizi, dertlerinizi, kederlerinizi bir kenara bırakın. Olumsuzluktan bir çıkın. Bir çıkın, bir yönlenin. Meditasyona, olumlamaya bir yönlenin. Çok faydası olabilir. Saf ve sevgi dolu olursan bazen benzer enerjiler birbirini çeker dedi. Sa- sen saf kalırsan evren seni duyar dedi. Bakın siz üzüntü ve endişe ya da e, korku çalıştırdığınızda maalesef ki evrenle konuşamıyorsunuz, blokaj koyuyorsunuz. Çünkü herkes sevgiyi arıyor, kendini sevgiyle donat dedi. Evrene sevgi enerjisi yolla, su yolunu bulur, tüm dileklerin melekler biliyor. Tüm güzellikler seninle olacak, zamanı onlara bırak dedi. Bakın melekleriniz hem aşk konusunda hem normal hayatta ikili ilişkilerde sizi desteklediğini söyledi. Net bir şekilde onlardan yardım isteyebilirsiniz ve en son kartta yıldız kartıyla bütün dileklerinizin kabul olması dedi burada net bir şekilde. Sizi üzen neyse bu durumdan hemen çıkın. O moddan çıkın, meditasyonlar ve olumlamalara başlayın ve kendi enerjinizi yükseltin. Kendi enerjinizi yükselttiğinizde göreceksiniz hayatınızda birçok şey değiştirecek. Evet, mavi araba alın ve kabul edin. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Güzeldi. Mavi arabaya güzel e, şeyler vardı bugün. Onu değerlendirin. Her neyse uğraştığınız ve belki sizi zorlayan e, durum, onu atlatabilmeniz için birazcık spiritüel alana yönlenmeniz gerektiği konusunda uyardı sizi. Hadi bakalım sarı arabayı seçenler. Denge meleği. <laughs> Bir şeyleri dengede tutma e, durumunuz söz konusu olabilir. Hayatınızda belki birçok şeyde. Bak iki tane gelmişti buna melek mesajı. Evet. Denge meleği. Bakın bugün sarı arabayı seçenlerin enerji kartı denge meleği. Denge meleği de hayatınızda bir şeyleri belki dengelemeye çalıştığınızı ve o dengesizlik yüzünden yaşadığınız sıkıntıların artık geride kalmış olması ve e, dengeyi sağlamış olmanız e, muhtemel ya da sağlayacak olmanız. Denge meleği sizinleymiş, siz hayatınızda neyi dengelemeniz gerekiyorsa orada bir dengeleme sağlama getirecekmiş sizlere. Çok güzel bence. Evet, dengesiz çalıştığı zaman, şimdi zihinle mesela zihninizle kalbiniz çakıştığında dengesizlik oluyor orada. Zihin birçok şeyi söylüyor, kalp tek şeyi söylüyor ama bir türlü orada bir e, dengesizlik çalıştırıyorsunuz. O bir dengesizliktir aslında. Bazı şeyler mesela e, ilişkinizle, e, ikili ilişkilerle işinizin arasında denge kuramıyorsunuz bazılarınız. İşte işinize çok zaman ayırıyorsunuz, e, ilişkilerinize sıkıntı yaşıyorsunuz. İlişkilerinize çok zaman ayırıyorsunuz, işiniz aksıyor, orada bir problem yaşıyorsunuz. Burada hep bir dengesizlik oluyor ama denge meleğiyle hayatınıza artık denge ve huzur geliyor dedi sarı arabayı seçenlerde. Evet, bir, birinin çok fazla hayalini kurduğunu verdi sizi. Sizler için hayallerinizde, birbirinizi hayallerinizde görüyorsunuz ve hayallerinizde yaşıyorsunuz. Net bir şekilde bunu verdi aslında. Hayal ettiğiniz biri var dedi. Aklınızda ve fikrinizde. Emin olun ki karşı tarafta sizi böyle hayal ediyor aslında. Hayalinizi canlandırıyor dedi. Kalbinizin sesini dinleyin. Üçüncü göz dedi. Kalbinizin sesini dinleyin ve sizi doğru, sizi doğruyu götürecektir. Ee, en önemlisi bu. Doğru yolu kalbiniz e, sizi yönlendirebilir dedi. Ee, ba- Şimdi bazılarınız belki kalbiniz bir şey söylüyor, inanıyor ama e, yine e, acabaya düşüyor olabilirsiniz. Yani şöyle, e, kalbiniz evet e, o aklınızda olan kişiyle belki bir şeyler e, yaşayacağınızı, onun hayatına veya onu tanımanızda e, mutlaka bir m, sebep olduğunu düşünseniz de bir şeyler ters gittiğinde kalbinize inanmayı seçmiyorsunuz. Ben yanıldım galiba e, hakkında deyip e, daha böyle olumsuzluk çalıştırıyorsunuz. O zaman da işte o kişiyi hayatınıza çekmekte zorlanıyorsunuz aslında. Kalbinizin sesini dinleyin. Ne diyorsa e, o yoldan gidin bence. E, en üçüncü göz, en önemlisi bu. Ve bir haber diyor, bir mektup, bir haber. Bu kişiden, hayalini kurduğunuz kişiden beklemediğiniz bir anda bir haber gelebilir. Bir şey duyabilirsiniz veya size ulaşabilir, yazabilir, mesaj atabilir, arayabilir. Böyle bir durum söz konusu sarı araba için bugün. Evet, güzel haberler gelebilir. Beklediğiniz kişiden haberler aslında bir iletişim söz konusu dedi burada. İnşallah hadi bakalım deneyin bugün kimlere kimler ulaşacak, neler olacak. Peki melek mesajı, iki tane melek mesajı vermişti buna. İkisini de okumak istiyorum. Her tür kötülükten korunuyorsun. En kötüsü şimdi arkanda kaldı. Senden gevşemeni ve güvende hissetmeni istiyorum dedi. Her türlü kötülüğü atlatmışsınız. Artık önünüze bakmanız gerekiyor dedi melekler. Kafan karışık ve karar veremiyorsun. Çünkü yeterli bilgiye sahip değilsin. Bir karara varmadan önce araştırma yap ve Uzman görüşüne başvur dedi. Evet, kafanızın karışık olduğunu ve bir karar veremediğinizi söyledi burada. E, kafanız karışık ve karar veremiyorsunuz. Bunun için de yeterli bilgiye sahip değilsiniz diyor. Biraz araştırma yapın. Belki de uzman görüşüne başvurun dedi. E, onunla beraber daha sağlam ve daha düzgün bir adım atabilirsiniz mesajı geldi burada. Aşk çekim yasalarını kullan dedi. Benzer enerjiler birbirini çeker. Şimdi biraz belki de bu çekim alanında doğru kullanma e, yapmadığınızdan kaynaklı sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz hayatınızda. Bu sadece aşk alanında değil. Tabii ki evrende neyi yollarsınız onu çekersiniz. Para, para enerjisi, işte ne bileyim sevgi enerjisi, başarı enerjisi, güçlülük enerjisi, e, aşk enerjisi. Hangini gönderirseniz, olumlu yollarsanız olumlu bakış, olumlular gelecektir sizin hayatınıza. Çekim yasalarını kullanın. Olumlu şeyler hayatınıza olumlu, yani olumsuz düşünce olumluyu da engeller. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bir yere not alın. Olumsuz çalıştırdığınız düşünce olumluyu da engelliyor maalesef ki. Gelmesine ve size tekamül etmesine, hayatınıza girmesine engelliyor. Değnek sekizlisiyle evet bir şeyin e, atılımı, adımı, yani bir eylem. Hayatınızda sizi belki de e, acaba, e, acaba demeyeyim de böyle biraz şaşıracağınız, belki de aa, hiç beklemediğiniz diyeyim, şaşıracağınız demeyeyim, beklemediğiniz bir durumla ilgili bir gelişme başlayabilir dedi. Bugün enerjisinde bunu verdi. Beklemediğiniz bir e, Şimdi bekliyorsunuz aslında, yani istediğiniz bir şey var, şöyle anlatayım. İstediğiniz bir şey var olmasını ama onun olabileceğine ya olmaz deyip ama hala beklemede olduğunuz bir durumdan bahsediyorum. Aniden bugün onunla ilgili bir gelişme veya bir atılım, bir işaret gelebilir size. Bunu deneyin bakalım. Eylemden bahsetti burada değnek sekizlisiyle ve zaten bir haber dedi. Hayalinizde olduğu, hayalini kurduğunuz kişiden bir haber veya bir hareket, bir durum, bir hareketlenme söz konusu olabilir bugün enerjilerinde. İnşallah öyle olsun. Sarı araba hepinizin ve bütün hayrına olsun. Alın ve kabul edin. Gayet güzeldi bence. Evet, pembe arabayı seçenlere bakıyoruz hemen. Pembe arabayı seçenler sizin bugünkü mesajınız neymiş bakacağız. Kıskançlık dedi. Yine geldi. Geçen gün de gelmişti ama hangi renge gelmişti bu? Kıskançlık çalıştırmayın lütfen. Buna da iki tane bundan gelmişti. Bunda da mutlaka vardır bir şey. Evet, korkular ve güç. İmparator.
Değnek kralıyla korkularla geldim. Evet. Demek ki o korku kartı için. Kıskançlık dedi. Pembe arabayı seçenlerde bir kıskançlık var dedi. Lütfen eğer sizseniz bu, kendinize kıskançlık, kimseyi kıskanmayın. Yani sevdiğinizi de kıskanmayın. İnsan sevdiğini kıskanmaz mı derler ya. Hayır, kıskanmayın. Olumsuz enerji çalıştırmış oluyorsunuz ona karşı ve ilişkinizi kötü boyuta sürüklemeye sebebiyet veriyor bu durum. Hiç kimseyi kıskanmayın. Kıskançlık çalıştırmayın. Fesatlık çalıştırmayın. Buna dikkat edin lütfen bugün. Bugün belki de sıkıntılar yaşayabilirsiniz bu durumla ilgili. Eğer siz böyle bir kıskançlık çalıştırmıyorsanız eğer, e, sizi kıskananlar veya gözde olduğunuz, çok fazla önünüzü kesmeye çalışanlar, her konuda sizi etkilemeye çalışanlar etrafınızda kıskanç, fesat kişiler olabilir dedi. Bugün onlara da dikkat ederseniz kimler olduğunu belki ortaya çıkartabilirsiniz. Sizin için iyilik düşünmeyen, kötülüğünüzü isteyen, önünüzü kesen, fesatlık çalıştıran. Böyle kişilerden lütfen uzak durun, enerjinizi düşürmesin. Bakın bir konuyla ilgili bir ustalaştığınızı söylüyor. Belki de yaşadığınız bir durumla ilgili artık tecrübe edindiniz. O tecrübeyi artık eski hataları yapmam gibi kullanma durumu söz konusu olabilir. Ustalaşmak budur aslında. Geçmişte yaşadığınız bazı durumların size verdiği e, tecrübe, gör, gördükleriniz, yaşadıklarınız ve bunlarla beraber ben artık eski hataları asla yapmam. Ben bir bu konuda ustalaştım. Ne olacağını biliyorum. Ona göre davranırım artık dediğiniz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz bugün. Ve labirent çıkmazda, tuzakta hissedebilirsiniz kendinizi. Önünüzü kapalı hissedebilirsiniz. Bir sürü labirent, bir çıkış bulamadığınız ve çok engel olduğunu, aşmanız gereken bir sürü engel olduğunu gösteriyor burada. Ama tabii ki pes etmeyin. Her şeyin bir çaresi ve bir kolayı vardır. Ve e, siz bunu başarabilirsiniz. Çünkü e, gece gündüz kartıyla eşitlemeyi sağlamalısınız. E, eşitlenme ve iyiyi kötüyü ayırma. Siz bunu ayırdığınızda sizin için neler zararlı, kimler zararlı, kimler size e, olumsuz etki ve olumsuz durum çalıştırıp da hayatınızda müdahil oluyorlar. Bu tarz insanları etrafınızdan uzaklaştırıp kendi e, eşitliği sağlamanız gerekiyor. Gece gündüz eşitliğini. Yani iyiyi kötüyü ayırın sizin için. Belki siz bilinciniz, bilinç altında da koyduğunuz kodlar var belki. Kodladığınız durumlar var zihninize, beyninize. Onları da zihin farklı çalışıyor, kalp farklı çalışıyor belki sizde de. Bunları dengelemeniz gerekiyor ve o eşitliği sağladığınızda hayatınızda, eğer ki dengesizlik neredeyse, pembe arabayı seçenlerde kiminin ilişkilerinde dengesizliktir, kiminin işinde dengesizliktir.
Kiminin özel hayatında dengesizliktir. Kiminin dostlarıyla olan bir dengesizliği vardır. Birbirleriyle işte e, dengede duramazlar. O farklı düşünür, o farklı, o negatiftir, o pozitif, birbirini kırar, dengesiz olur, e, pozitifin de enerjisi düşer. Siz hangine uyumlanıyorsanız, hayatınızda uğraştığınız, mücadele ettiğiniz alanlarda dikkatli olun, dengeyi sağlayabilmek için dedi. Pembe arabaya bugün. Melek mesajınız ne dedi? Hayatında yeni fikir ve durumlar ortaya çıkmak için iyi bir zaman. Seni izliyor, sana rehberlik ediyor ve bu değişimler sırasında seni kor- koruyorum dedi. Şimdi hayatınızda yeni fikirler ve yeni durumlara açık olduğunuz ve sağlam e, enerjilerin güzel olduğu bir süreçten bahsetti burada. E, ben dedi melekler olarak biz seni koruyor, destekliyor ve yardım ediyoruz dedi. Eğer ki yeni fikirler ve yeni durumlar e, ortaya çıkartmaya niyetliysen biz de senin yanında yardımcı ve destekçiyiz dedi burada melek mesajı. Ruh eşini çağırabilirsin dedi pembe arabaya bugün. <clears throat> Pardon, e, aşk kartı, ruh ikizinizi yaşamınıza çekmek için ruhsal farkındalık adına bir şeyler de yapıyor olmalısınız. Niyet ve inanç doğru kişiyi bulurken de çok önemli. Önce kendinizi iyi tanıyın, kendinizle gerçekleştir, gerçeklerinizle yüzleşin. Eski aşkları artık bir kenara bırakın. Eskide takık olanlar varsa, geçmişle yüzleşemeyenler varsa lütfen geçmişinde yüzleşsin. Ondan sonra ruh eşlerini hayatlarına çekebilirler. Geçmişe takılı kaldıklarında zaten hayatınızdan çıkarmamış oluyorsunuz. Yeniye yer açamıyorsunuz eskiyi gönderemediğiniz için. Eskiyi gönderin, yeniye yer açılsın. En önemlisi bu aslında. Evet, sizin için ruh eşinizi çağırın dedi. Eskileri gönderin gitsin. Takılı kalmayın onlara lütfen. İki tane gelmişti buna. Evet, ay kartıyla korku ve endişelerle birlikte e, korku ve endişe çalıştırdığınızı söylüyor ve bu korku ve endişeleriniz önünüzü kestiğini söylüyor. Lütfen bunu çalıştırmayın. Korku ve endişe sadece bize zarar olur. Başka bir faydası olmaz. İlerlememizi engeller, adım atmamızı engeller, olduğumuz yerde bir kısır döngüde yaşamamızı sağlar. Bunu yapmayın lütfen ama e, değnek kralıyla bir eylem gerçekleştirilebilir dedi. Burada kral edasıyla net ve güçlü yapıda olan birinin net kararıyla <clears throat> bir adım veya bir iletişim veya bir durumla ilgili ilerleme kaydedebilirsiniz dedi. Bugünle beraber. Ama lütfen burada e, önemli verdiği mesaj korku, endişe çalıştırmamak. O önünüzü kapatabilir diyor. Kesebilirsiniz onu diyor. Lütfen ay kartıyla o zihninizde çalıştırdığınız korku ve endişeyi durdurun. Evet. Pembe araba alın ve kabul edin. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun dedik ve bakalım eril dişil enerjileri ne bugün? Ne söylemek isterler birbirlerine?
Evet. Sen olmasan ben ne yaparım dedi bugün Eril. Sana çok bağlandım. Aşkın ne zor olduğunu yeni anladım. Kendimi sensizlikte kaybetmekten korkuyorum ve bu beni sana karşı güçsüzleştiriyor dedi. Eril artık sizden e, sizsiz yapamadığını ve sizi kaybetmekten korktuğunu e, ve güçsüz duruma düşürdüğünü söylüyor. Sizsiz yapamayacağını, sen olmazsan ben ne yaparım mesajı verdi burada Eriller. Eriller bir şeyin kıymetini anlamışlar artık, sizin değerinizi belki de birçoğu kolektifte. E, dişilin dediği nar, sen benim sonsuzluğa açılan kapımsın. Bakın benim sevgim bir tane gözükse içimde bin tane diyor. Karşı tarafa çok da güzel söyledi bence dişil de cevabını. Evet, bugünün mesajları böyleydi arkadaşlar. Ee, İnşallah hepiniz için faydalı olmuştur. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere diyorum. Ve herkese e, hayırlı, mutlu, huzurlu, mucizelerle dolu bir gün sizlerin olsun inşallah. İyi hafta sonları. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.